Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım. Arkadaşlar şans bilekliği yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Şöyle e, boncukları beyaz yün bir ipe dizip e, sık iğne ile kapattım teker teker. Bir tane de ortasına koydum. Beyaz ipimi kestim. E, daha sonra arkalarından zincir çekerek hepsinin e, altı tane boncuğu içine alarak e, kapattım. E, şimdi ne yapıyorum? Böyle e, çiçeğimizin yap, e, yapraklarını yapıyorum. Şöyle simli bir ipim vardı. Biraz inceydi. Onu üçe katladım ve onunla beraber yapıyorum. Şöyle saat görünümlü gibi de oluyor. İki zincir çekiyorum. İçine şöyle çıkarmadan bir e, bir tane bırakıyorum tığda. Yine bırakıyorum bir tane. Yine batıyorum. Yine bir tane bırakıyorum. Çıkarmıyorum. İster beşli ister altılı doldurabilirsiniz. En sonda şöyle ikisini bir, üçünü de bir çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum arkadaşlar. Evet, ortası böyle bu şekilde oluyor. Tohumlar oluyor. İstediğiniz boncuktan yapabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, kenar bağlama iplerini yapıyoruz zincirle beraber. Bunu da bileğinize göre ölçüp çocuklarınızın yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle göz kararı zincirini çektim. Şimdi mesela üç burada bırakıyorum, üç burada bırakıyorum. Hemen ikisinin ortasına yine tekrardan karşıya zincirimi ekliyorum. Aynı şekilde zincirimi çekiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bitirdim. Fiyonkunu bağladım. Yani gördüğünüz gibi şöyle güzel bir şirin bir bileklik oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.